Ustam merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, Nazarköy'e geldik, çok değişik yerler gördük.
Evet.
Burası da çok ilgimi çekti. Yukarıda kenarda bir üretimhane galiba.
Evet.
İmalathane diğer tabirde. Kaç yıldır burası, bu köy bu işleri yapıyor?
bin dokuz yüz kırk iki senesinden beri bu iş burada devam ediyor.
Evet. Peki hangi amaçla başlamıştı?
E, şimdi bu, bu, bu iş dışarıdan, Araplardan gelme yani. Arap Bekir diye bir abimiz gelmiş buraya. Ben geldiklerini bilmiyorum. E, onlar o zaman işte otuz sene kadar hep mavi boncuk yaparlardı.
Hı hı.
At semerlerine falan.
Bu bizim bildiğimiz eşeklere, atlara yapılan, semerlerine yapılan, eğerlerine yapılan.
E, e, evet. Evet. Ondan sonra otuz senedir de çeşit çoğaldı yani.
Talep olunca çoğaldı tabii.
Tabii. Renk fark. Önceden tek renk oluyordu. Şimdi on iki on üç renk oluyor yani.
Anladım. Peki kaç tane imalathane var böyle burada? Bu köyde?
Vallahi azaldı artık. Ee, değil.
Eskisi gibi değil. Anladım. Peki içerisi müsait mi? Gösterebilir miyiz?
Tabii, tabii.
Peki. Bakalım bakalım o zaman. Buyurun siz önden alayım.
O,
Hem anlatın bize.
evet.
Arkadaşlar kolay gelsin. Allah güç kuvvet versin.
Bakın iki tane yapıyoruz bunu. Ha?
Evet, gayet çok sıcak bir yer.
İki tane falan yapıyoruz. Ne? Ç- çekim yapıyor.
Eylül, Eylül ayında olmamıza rağmen emektarcılarımız buradaki ocağın başında sıcak
Abi demirler güzel.
Üstte mi?
bir ortamda imalat
Alttakiler değil mi?
ile uğraşıyorlar.
Aha, alttakiler.
Allah güç versin, kuvvet versin.
Ha, or ora- abi orası yapıyor ya. Oraya çeker misin bir zahmet?
Tabii.
Oraya da çek.
Bu kullanılan malzemeler nedir? Bunları da anlatabilir
Bunlar
Burada cam.
misiniz?
cam abi.
Efendim?
Cam.
Cam. Peki bunlar hurda cam mı yoksa sizin
Burada cam.
Burada cam biz renklendiriyoruz yani.
Geri dönüş.
hurda camları siz renklendiriyorsunuz? Şöyle göstereyim çuvalda.
Evet.
Evet. Porselen kırıkları gibi sanki.
Kristal. Yok. Kristal cam yani.
Kristal cam bunlar.
Cam fabrikalarının yaptığı bak. Köşeli yapıyor.
Evet.
Çok istenen bir boncuk.
Ustamız bir tanesi yapıyor şu anda. Çok istenen bir boncukmuş. Kolay gelsin.
Turkuaz mı abi orası?
İsim alabilir miyim?
Mehmet.
Efendim?
Mehmet.
Mehmet. Mehmet Usta, ne yapıyoruz şimdi?
Şu an mavi köşede yapıyoruz.
Mavi boncuk yapıyoruz.
Açacağım açacağım. Moru alayım içinden de iyice şey yapayım.
Abi böyle de çekebilirsin bak. Senin yaptığı boncuğu.
Evet, bu yapılan mavi boncuklar ateşten çıkartılıp form haline getiriliyor. Getirildikten sonra bakın şöyle biraz daha yaklaştıracağım. İçerideki çok sıcak, ciddi bir sıcak var içeride. Ufak bir parça demirin ucunu alıp onları burada şekillendirdikten sonra soğutma havuzuna atıyor. Ocak tamamen topraktan yapılma.
Böyle de çekebilirsin.
Evet, yapılan boncuk örnekleri şunlar arkadaşlar.
Evet. Bu mavi en çok satılan, en çok kullanılan bir boncuk değil mi?
Çok istenen renk, rengi hani güzel olduğu için.
Evet. Gerçekten çok güzel. Hiçbir teknik yok. Odun sistemiyle çamur bir ocakta üstadların el emeğiyle üretmiş oldukları boncukhane olarak geçiyor değil mi burası?
Evet, atölye.
Boncukhane. Efendim?
Boncuk atölyesi.
Boncuk atölye, boncukhane. Eski bir yapıt. Bacası yok.
bin iki yüz dereceye çıkıyor ısı.
bin iki yüz dereceye çıkıyor ve e, yine çam ağaçlarından
Evet.
odun elde edip ısıtıp formluyorlar. Burada ocak dolduruluyor şu anda, besleniyor. Kırık kristaller. Tekrar eridikten sonra da buradan demir çubuklarla uçlarını alınıp formlanıp soğutma bölümüne atılıyor. Bu da renklendirmesi, renkli cam. Mavi boncuk yaptıkları için mavi renkli cam koyuyorlar içerisine. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Emeğinize sağlık, elinize sağlık. Allah güç kuvvet versin. Zor bir yerdesiniz, zor bir iş. Sıcakta durmak.
Yapacak bir şey yok. Bizim de ekmek parası bu.
Evet. Evet ustam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah görüşürüz yine.
Size sağ olun.
Allah güç kuvvet versin.
İnşallah. Amin cümlemize.
Bereketli olur inşallah. Hayırlı günler diliyorum.
İnşallah. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.